Merhaba arkadaşlar. Bugün babama yapmış olduğum elektrikli arabanın motor bağlantıları nasıl yapılıyor, bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bazı arkadaşlarımız videolarda yazmış, babanın arabasında kullanmış olduğun beyin çok pahalı diye. O beyin gerçekten çok pahalı ama ucuz beyinlerle de nasıl çalıştırılabilecek, bununla ilgili bir video yapmak istedim. Aslında çok ucuz beyinlerle de bu motorlar çalıştırılabiliyor. Sadece bilmeniz gereken arabanızın motorunun ne özellikte olduğu. Benim arabamdaki motor fırçalı bir motor. Fırçalı bir motor olduğu için motorun üzerindeki etiket değerlerine göre 1000 wattlık fırçalı bir motor için kullanılabilecek bir beyin aldım. Eğer fırçasız olsaydı fırçasız bir motora göre beyin almam gerekecekti. Aslında bütün beyinler diğer motorlara uyar. Sadece dediğim gibi fırçasız ve fırçalı motor ayrımını yapmanız lazım. Eğer fırçalı motor kullanacaksanız fırçalı motorlar için beyin, fırçasız motor kullanacaksanız da fırçasız motorlara göre beyin almak zorundasınız. Şimdi ben almış olduğum beyni bu motora bağlayacağım. Benim kullandığım beyin 36 voltluk. O yüzden 3 tane 12 voltluk aküyü birbirine seri bağlamam gerekiyor. Bu aküleri ben bit pazarından aldım. Bit pazarından aldığımda üzerinde vida yoktu. Elimde olan vidalarla bu şekilde taktım. Vidalara pek özenmedim. Kusura bakmayın o yüzden. Bakın aküleri ölçtüğümde 12 volt veriyor. Seri bağladığımda 12 çarpı 3 yani 36 volt verecek. Seri bağlamak için bir akünün eksi ve artısını birbirine kablo yardımıyla bağlıyorum. Akülerde boşta kalan artı ve eksi kablolara kırmızı ve kahverengi kablo bağlıyorum. Kırmızı artı, kahverengi kabloyu da eksi yaptım. Aküden gelen kabloları beyne bağlayacağım. Beynin güç girişi kalın, kırmızı ve siyah kablosu olan soket. Buraya artı ve eksiyi takıyorum. İlk başta takarken biraz ark yapıyor. Bu normal. Çünkü invertörün içerisindeki kondansatörler şarj oluyor. Motor kablosu da sarı ve yeşil kablo. Bu sokete de motor kablolarını bağlıyorum. Eğer motor ters dönerse kablolarının yönünü değiştirdiğinizde motor diğer tarafa dönecektir. Gaz kolunu da yine beynin üzerindeki gaz kolu kablosuna rengine renk bir şekilde bağlayacağım. Zaten fırçalı motor beyinlerinde genelde ikişer tane kablo olur. 3 tane olan kablo potansiyometre kablosu. Yani gaz kolu kablosu. Şu anda görmüş olduğunuz gibi gaz kolunu çevirdiğimde motor çalışmıyor. Burada bir de kontak bağlanması gerekiyor. Kontak bağlamak da çok basit. Soketlerin içerisinde power yazan bir tane soket var. Bu sokete normalde kontak bağlanması gerekiyor. Benim elimde şu anda kontak olmadığı için oraya sadece bir kablo ile pens atacağım. Yani kontak varmış gibi bir kablodan diğer kabloya enerji verecek. Bu şekilde bağladığım zaman sanki kontağı çalıştırmışım gibi ve motora enerji vermişim gibi beyin çalışıyor. Şimdi yapmam gereken sadece gaz kolunu çevirmek ve motoru çalıştırmak. Gaz kolunu çevirdiğimde gördüğünüz gibi motor çok güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani bu motorları kullanmak için aslında pahalı beyinlere hiç gerek yok. Sadece kullanmanız gereken Motor fırçalı olduğu için fırçalı motor beyni almak. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.